Bokunu yiyeyim, aç kapıyı. Bokunu yiyeyim, bu beni s- Game T V'den selamlar millet, ben Furkan. Bu videoda sizlere Outlast'ın son çıkan oyunu yani Outlast Trials'ın tanıtımını oynayacağım. Umarım beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden oyuna giriş yapalım. Şöyle bir uyanalım bakalım. Harikasın. Gerçekten insanın içi ürperiyor ya. Şuraya bir baksanıza abi, ışıklar yanıp sönüyor falan. Ya tam bir korku havası ya zaten oyunda, zaten bu alanda efsane. F ile gece görüşünü açalım. Çok da pilini harcamayalım, kapat. Ama şunlara bir selam verelim ya.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Yerde bir oyuncak ayımız var. Burada bir umarım çocuk falan yoktur burada. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmak istemeyiz. Basılı tutarak çıkalım. Her şey Türkçe ya, oyunda zaten anlatıyor. Hop. Allah. Buradan atlayalım. Açalım kapıyı. Kapat. Aferin. Geldiğim yeri açık bırakmak istemiyorum korku oyunlarında. <laughs> Sonunda geliyorlar ediyorlar arkamdan, hiç hoş görüntü olmuyor. Evet. Oğlum gel buraya bak. Beni delirtme.
Tamam abim, cansın abim.
Kapıyı açıyorum, gel. Geliyor mu? Bismillahirrahmanirrahim.
Anam! Besül camış. Kusura bakma, biraz panik oldum. Neyiniz var?
Bu ne oğlum? Bu işin tadı kaçtı mı? <laughs> Bu bize yolları gösterecek. Biz de o şekilde etabı tamamlamaya çalışacağız. Bir de el kol yapıyor. O elini indir oğlum. O elini indir lan. Ne oldu, iki metresin diye havan mı? Seninle görüşeceğim ben.
Hazırlığını yap. Haber verilmedi deme.
Deme lan. <laughs> Şekline şemaline.
Orospu çocuğu.
Açıyorum kapıyı. Selamünaleyküm. Aman da oyuncak bebekmiş, Allah kahretsin. Kapat. İn midir cin midir belli değil ya. Çık lan çık lan çık lan, ışıklar söndü. Onları indiriyoruz. Nereye gittin oğlum? He. Yolu gösteriyorsun değil mi? Kapı açık zaten, geri zekalı.
Ya sabır!
Oo, bir aile tablosu görüyorum burada. Sen kimsin oğlum? R D L ikiden mi geldin? İndir. Evet. Görüşürüz. Ben de sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.
Bu gene üfledi mi lan?
Yürüyen cinsellik. Sıradaki yerimiz neresi? Burası. Tamam, eyvallah. Şimdi buradan gidiyoruz, eğiliyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar ne ya? Kan revan ortalık, kan gövdeyi götürmüş ya. Al bakalım.
Ben buldum onu.
Eyvallah. Senin işine yaramayacak zaten. Sen bir uzun yolculuğa çıkmışsın belli ki. Şarjımızı da ettik. Takalım şunu. Ne oluyor oğlum? He, kapıyı kapatıyor oyun. Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Ne yapıyorsun? Buralarda fazla oyalanmayalım. Merhaba, burada bir ayın mi? Ne yapıyorlar da bunlar? Neyse, dediğim gibi rahatsızlık vermeyelim. Rahatsızlık vermeyelim dedikten sonra biz <laughs> ışıklar gitti.
Gelini.
Kaç kaç kaç. Eyvallah. Kim açtı lan kapıyı? Saklanmayın ha, yakarım sizi. Kapı eşiklerini parçala. Evet.
İki ananı avradını. Gel lan buraya gel. Kapat. Nereye gittin lan? Oo, oo, burada esas duruşa geçmemiz gerekiyor. Merhabalar. Bunu çekemiyorum herhalde. Evet. Buraya bir şey sıkıştırmışlar. Hocam oluyor mu böyle yani? Burada aile var ya. Aa, küfür ediyor. Ben şimdi tabii onu seslendiremem burada. Selamünaleyküm diyerek. Ananı. Oğlum bırak. Abi bırak beni bırak. Neden beni yalnız bıraktın lan? Ben sen kimsin lan? Ben seni tanımam etmem. Lan hileci mi? Oğlum. Ay. Tipe bak. Allah'ım hepinize sıra gelecek oğlum. Hepinize sen beni arkaladın ha. Ay, ilaca ihtiyacım var. Vay be. İlaca ihtiyacım varmış. Duy da inanma. Oo, ne hikmetse ilaç da burada. <laughs> Hemen canımızı yenileyelim o zaman. Her şey planlanmış ben burada. Burada bir komplo dönüyor. Selamun aleyküm. Hocam. Hiç oluyor mu? Saklanabiliyoruz buralarda. Ne saklanacak durum yok. Oğlum erkek adam saklanır mı lan? Yavaşça açalım arkadaşlar. Hoppala. Teşekkür. Ananı. Oğlum. Tamam siz onları kesiyorsunuz değil mi? Bismillah, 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 bismillah. Koş koş. Kamil kapıyı kapa. Allah kahretsin kendimi kapattım oğlum. Nereye gidiyoruz kral? Hiç belli etme. Hiç orada ne kıyamet kopmuş umurumda değil.
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
Eyvallah teşekkür ederim. Bu şeye benziyor lan. Aziz Sancar'a benzemiyor mu? Eşit. Biri mi geliyor lan arkamdan? Koş diyor, koş diyor. Oğlum ne manyak adamsın, bana niye koş diyorsun arkamdan kovalamayan varsa. Kovalamayan varsa evet. <laughs> Türkçe mi? Sansar gidiyor. Sansar'ı boynuna alacağım şimdi. Gördüğüm ayıcık sizden birinden mi düştü lan, gidip alayım mı? Yani ne alırım.
O annen.
Selamun aleyküm. Abi böyle boynu çat diye çevireceğim. Al, almam ki.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Bana ne oğlum, git lan. Manyağa bak. Alayım mı? Sen kimsin lan? Kral başka çarem yok deme. Ben de öyle düşünmüştüm. Alıyorum. Bir katakulle dönerse o elmayla birlikte seni oradan alırım. Duydun mu beni? Seni o perdenin arkasından alırım. Eyvallah gülüm. Lan ya ben biliyorum. Bırak lan kolumu. Lan kolumu bırak. Çömez geldi mi? Çömez dediğin eline var ya. Şimdi terbiyesizleşmek istemiyorum. Kolumu bırak. Kolumu bırak kolumu. Senin o gözlerini koparırım bak. Gözlere bak gözlere. Kıçındaki şu şeyin boyutu mu? Ne diyorsun? Ha! Lan abi şaka yaptım. Lan gözünü seveyim beni bırak. Bak ben gideceğim bak. Beni ailem evde bekliyor. Bak çoluk çocuk hasta bak. Ekmek bekliyor evde bak. Yapma gözünü seveyim yapma. Ama bensin sensin sen süper. Aa! Aa! Bırak bırak. Aa!
Ah, ah şerefsiz aşağılık. Seninle ben oynamazsam, seninle ben oynamazsam. Düşmez kalkmaz bir Allah. Elim ya. Orhan! Lan bandajı niye kapattık? Aa burada ne var? Ananı çocuğu. Dumun oğlu. Bu şey kafanda patlatırım ha. Allah'tan sağlık şeyini de bulduk da abi kör olacağım ya, gözlüğü takayım. Altıma sıçtım. Bunlara ne olmuş? Burada bir kıyım gerçekleşmiş anladığım kadarıyla. Kilidi açalım biz. Koşalım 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 koşalım. Kimse gelmeden arazi olalım. Ne oluyor oğlum? Ben bunları biliyorum. Ah, kendilerini akıllı sanmalı. Ne diyorsun lan sen? Aç kapıyı. Kapıyı aç. Sana akıllıyı gösteririm. O aklını bir alırım senin. Ben döneceğim oğlum. Ben buradaki işi bitireyim döneceğim. Ya siz var ya tam örnek bir çiftsiniz ha gerçekten. Ama ben sizin böyle ışığınızı söndürmek istiyorum. Kusura bakmayın, acilen bir giriş yaptım. Varsa ücreti mukabilinde bir sigara. Aşk insanı zayıf kılar. E deyip karıyı götürmen. E, seni var ya seni. Niye kaşınıyorsun oğlum? Bana bulaşma, sen virüslü müsün nesin, ne kaşınıyorsun? Gel lan gel, kıyamadım. Ne derdim var dostum, selamı. Ananı avra... Oğlum. İnsanlık yaramıyor var ya, bu saksıya oturturum seni ha.
Kimsiniz lan?
Yürü git lan. Git lan. Allah Allah, kapı da kapandı gene. Dua et kapı kapandı. Essela. Sessiz ol, sessiz ol. Eğil eğil geri zekalı.
Oğlum sus!
Eğil. Abicim saygılar ve sevgiler, hürmetler. Şöyle bir göz ucuyla baktığımda şunu söyleyebilirim ki bu adam beni s**. Devam ediyorum çaktırma. Ben niye bir şey takmıyorum ki, görüyorum. Tamam sensin, özelsin. Hadi kapat kapıyı. Eyvallah gülüm. Evet hanımcığım, hanımefendi. Nerede kalmıştık? Yukarı çıkıyorum. Benim gittiğim yol yol değil, bana akıl verme tamam mı? Seni elek ederim bak. Eee. Dakika Allah. Anasını. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Akıllı ol. Bir de dönüp bakmam yok mu? <laughs> Bu ne oğlum? Devam et. Exit. E şaşırmadım. Ne zaman bir Outlast oyununda çıkış görsem hep kapı suratıma kapanıyor. Ben aynı zamanda birinci oyunu da bitirmiştim de. İkinciyi bitirmedim. İkinci... Aha. Bıraksana oğlum elemanı. Lan karı. Aa bu benim elimi ısıran değil mi? Elime delen pardon. Oğlum gel bu kepenk aç, ben sana göstereceğim. Allah inşallah açmaz, inşallah açmaz kepenki. Bebekler kötü olduğunda anneler üzülür. E, üzülür tabii, niye üzülmesin? O da bir e, evladı sonuçta yani. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oh, lan! Oğlum.
Bokunu yiyeyim, aç kapıyı. Bokunu yiyeyim, bu beni s**. Bu beni s**. Aç kapıyı aç. Hayır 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 hayır. No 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 no. Onunu. Oğlum. Oğlum. Bokunuzu yiyeyim. Benim hasta annem var abi. Bırakın gideyim abi ben. Benim ne işim var burada?
You see what happens when children try to grow up before their time.
Çocuklar zamanı gelmeden büyümeye çalışırsa böyle. Tabii canım, ben sana zaten katılıyorum. Sen ne dersen onaylarım ben. Hiç sıkın, hiç sıkıntı etme. Korkudan konuşamıyorum artık. Gitti değil mi? Geri zekalıya bak. Zamanı gelmeden büyümüş. Çarpı ikiye mi alıyorlar lan büyürken geri zekalı? Herkesin bir zamanı var. Doğar, büyür, ölür. Bu kadar basit. Akıllı ol, eline veririm. Arşiv kayıtlarını yok et. Arşiv kayıtları nerede oğlum? E arşiv kaydı, ben buradan geldim. Bura kapandıydı doğru. Ha tamam, çıktı ekranda zaten. Deme la. Aç odanı kulağın. Kapat kapıyı, kapat. Evet. Ne oluyor? Saklanma noktaları, düşmanlardan kaç. Nerede? Saklan saklan, yatağın altına gir, yatağın altına gir.
Kapıları kapatın. Kimse buradan çıkmayacak.
Nereden geliyor abi? Ha buradan geliyor.
İki. Üç. Bak ben bu çocuğu s***am.
Hep beraber iyileşiyoruz ha. İyileştireceğim ben sizi. O kadar iyileştireceğim ki zevkten dört köşe olacaksınız. Neyse gitti zaten. Şimdi buradan çıkalım biz. Gittin deme lan, fake atma, kafanı kırarım. Aç kapıyı. Şimdi kapıyı kapatma. Burada cam kırıntıları var. Oğlum ses yapacağız ama ben başka nasıl geçeceğim buradan? Koş ya, Allah Allah, bir şey olmaz. Selamun aleyküm. Uyuyor mu la? Şşş, alo. Oo, bu uçak moduna geçmiş. Merhaba. Onun içinde değil mi? Aç bakayım onu. Aç, aç. Zor kullandırtma bana, aç. Telefonla o elemanı arıyorsan var ya. Onların yanında seni de kara listeye alırım, haberin olsun.
Yok canım.
Evet, buradan gidemiyoruz mu? Kapı kilitli. Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak. Yerde gene kırıntılar var. Aman soldan soldan gidelim. Selamun aleyküm. Açalım kapımızı. Biri geliyor. Geldi geldi.
Abi geldiler abi.
Alo. Alo. Geldi ha. Bitir. Bitir. Koş. Koş. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah gelme. Şerefsiz. Kapıyı kapat. Ben biliyordum abi, bir şey çıkacak yani. Bu olmazsa olmaz, tamam mı?
Evet, sesini de ağzına ettik şu anda. <laughs> Bu kapıyı kim açtı? Hani bu kapı kilitliydi? Oyun mu oynuyorsunuz lan benimle? Bu lavuk gitti herhalde. Ben hızlıca bir içeriye intikal etmek istiyorum. Gitmiş. Evet oğlum. Allah. Kağıt parça. Kayıtları yok ettik şimdilik. Özel hayat kutusu mu? Hocam bu bizi aşar. Milletin özel hayatı. Herkesin kendi özel hayatı. Karışmamak lazım. Ama madem diyorsun ki selamun aleyküm. Al. O zaman almamız gerekecek ve yok etmemiz gerekecek. Yapacak hiçbir şey yok. Ananı avradını satayım. Bak beni bırakın. Ben bıktım ha. <coughs> Psikolojisini. Antidot verin bana. Antidot ver. Gitme. Gitme.
Git ötede ağla.
Çoluk çocuğun elinde oyuncak olduk. Tayfun. Koş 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 koş. Antidot mu?
Senin anana.
O ne oğlum? <laughs> Git git. Bırak beni. Bırak beni. Gel buraya. Ver. Eyvallah gülüm. Seni unutmayacağım. İç. İç. Oh. Çok tiksiniyorum şöyle şeylerden var ya. Ağaç gibi böyle her yerinden bir şeyler çıkıyor geliyor böyle. İçim bir ürperiyor var ya. Görmeniz lazım. Ölüm döşeğinde hangi suçlar ve ayıplar senin üzerine çökecek? E sana ne kar... Oğlum bu nasıl bir fantezi ya? Ne yapıyorsunuz burada ya? Kalk kardeşim kalk. Kalk. Bir de parmak sallıyor oradan. Tövbe estağfurullah. Neyse fazla kaşınmayalım. Ben hemen bunu alayım. Özel hayat kutusunu yok etmem gerekiyor biliyor musun? Daha buradan altı yüz yedi yüz kilometre yol gideceğim. Lap işi koydum, tıp yolu aldım. Kapıyı açtık. Oğlum insan gibi aç. İnsan değil misin ya? Tüm bokuma karışıyor burada. Adamın üstüne dolap devrilmiş, kapıyı kırıyorsun ya. Şimdi gidelim yavaşça. Yavaşça deyip koşmam peki. O ne? Bir şey gördüm zannettim. Kafayı yedik iyice. Tekrar buraya geldik evet. Hemen öğütelim. Ama gene karşıma bir şey çıkacak illaki. Bu oyun yani ben biliyorum. O yüzden biraz yavaş gitmek istiyorum burada. Kimse yok lan. Öğüt oğlum. Evet. <laughs> Aa, açıldın mı lan? Oh be kur. Ananız!
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Gelme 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 gelme. Bak elime deldin zaten. Bak onu elime alırsam onu çok kötü olur. Kaçma lan, nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Gelsen oğlum, nereye gidiyorsun lan? Ha gel lan. Erkek misin lan sen? Bak hala kaçıyor, görüyorsunuz değil mi? Kesinlikle ben kaçmıyorum. Kapıları da kapatalım da gelmesin. <laughs> Bunu almak istiyorum. Ver.
Lan bırak!
Buradan tırmanamıyor muyum? Tırmanmıyormuş herhalde.
Tamam tamam, çok güzel çok güzel geldik. Kazasız belasız atlattık. Bas düğmeye, bas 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 bas. Gel oğlum. Gel lan. Onun. Hadi görüşürüz. Buraya geri gel diyor. Emrin olur. Oturalım, tıraş mı olacağız abi? Yanlar kısa üstler kalsın abi. Ne izletiyorsunuz oğlum bana? Tabii iyi hissediyorum ya, ben on numarayım zaten. Daha demin elim delinde. Bir tane garı kovaladı beni. Gözümün önünde adam öğütücüye atıldı. Bomba gibiyim vallahi gerçekten, hani sağ ol, sen nasılsın? Uyku odasına gidiyoruz. Ya ben bir uyuyayım orada, bir kabus göreyim güzel gene. Aynen. Harika çözüm ya. Ama belki iyi gelebilir ya, dinlenirim biraz. Bence bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Kalk. Yapacağın tıraşa sokayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben oynarken eğlendim. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız belirtmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Ben neredeyim oğlum? Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.